Herkese yeni bir videodan selam olsun arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yenilenen tasarımıyla dikkat çeken iki bin yirmi bir model Yamaha M T sıfır yedi hakkında konuşacağız. Benim de Pulsar'dan sonra almak istediğim M T sıfır yedi, iki bin yirmi bir yılında tasarım açısından alışılmış M T sıfır yedi tasarımından oldukça farklılaşmış. Peki tasarım harici başka değişiklikler de yapılmış mı? Gelin hep birlikte yenilenen M T sıfır yediyi inceleyelim. Konumuza başlamadan önce kanalımıza destek olmak için beş saniyenizi ayırıp videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi hemen konumuza başlayalım. Avrupa motosiklet piyasasına iki bin on dört yılında giriş yapan M T sıfır yedi, Hyper Naked segmentinin gerçek başlangıcı olarak kabul edilmektedir. İlk çıktığı zamanlarda altı yüzlük ve altı yüz ellilik motosiklet alemine ateş şoku veren M T sıfır yedi, motosiklet tutkunları tarafından oldukça beğenildi ve iki bin on dört yılından günümüze kadar toplamda yüz yirmi beş bin adet satıldı. iki bin on sekiz yılında M T sıfır yediye ufak güncellemeler getirildi. Yeniden tasarlanan ön far ve arka stop kısmı sayesinde oldukça şık ve sportif bir görünüme kavuştu. Yenilenen depo tasarımı ile hava girişleri daha keskin bir hale getirildi ve ayrıyeten selenin değiştirilerek daha da büyütülmesiyle de kullanıcının konforunun arttırılması amaçlandı. Ve iki bin on sekiz yılında yine M T sıfır yediye Night Blue, Yamaha Race Blue ve Tech Black olmak üzere üç farklı renk seçeneği de getirildi. iki bin on dokuz yılında sadece Yamaha M T ailesine özel tasarlanan Ice Blue renk seçeneğiyle de Yamaha M T sıfır yedi Hyper Naked motosikletlerin iddialı karakterini vurgulamaya devam etti. Gelelim iki bin yirmi bir model M T sıfır yediye arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında ise M T sıfır yedi alışılmış görüntüsünün dışına çıktı diyebiliriz. Far tasarımı açısından baktığımızda eski M T sıfır yedideki halojen farların yerine üç parçadan oluşan led farların gelmesi motosikleti daha cesur ve agresif bir görünüme kavuşturmuş. iki bin yirmi bir M T sıfır yedinin sinyalleri de led sinyallere dönüştürülmüş. Daha sportif görünmesi için depo kısmı da önde ve arkada küçük kanatçıklar ile yeniden şekillendirilirken Yamaha genel olarak daha premium bir görünüm elde etmek için kaplamayı yenilediklerini söylüyor. Yıllarca aynı gösterge ekranını kullanan Yamaha M T sıfır yedi iki bin yirmi bir yılında yine L C D ekran gösterge kullanmış fakat işleri canlandırmak için buna renk noktaları eklemiş ve bunun kontrolünü sağlamak için gidona düğme eklemiş. Yenilenen bu göstergede yine sürüş modları vesaire bulunmuyor. Bu durum kullanıcıyı hayal kırıklığına uğratabilir arkadaşlar. Çünkü M T sıfır yedi ayarlanamayan süspansiyonu ve agresif motor bloğuyla özellikle şehir içi kullanımlarında sürüş modlarına ihtiyaç duyabiliyor. iki bin yirmi bir M T sıfır yedide bu saydığım tasarım özellikleri harici pek de bir farklılık görünmüyor arkadaşlar. Motor özelliklerine baktığımızda Yine çift silindirli altı yüz doksan C C dokuz bin devirde yetmiş dört beygir üreten standart M T sıfır yedi motoru mevcut. Bu sorunsuz M T sıfır yedi motoru iki bin yirmi bir yılında Euro beş için güncellenmiş fakat genel mimarisi aynı kalmış. Süspansiyon özelliklerine baktığımızda da pek bir farklılık görünmezken fren konusunda yeni Yamaha M T sıfır yedide farklılıklar gözüküyor arkadaşlar. iki yüz seksen iki milimetrelik ön fren disklerinin yerine iki yüz doksan sekiz milimetrelik fren diskleri getirilmiş ve yine Nissin fren kaliperleri kullanılmış. Yapılan bu değişiklik M T sıfır yedinin fren performansını arttırmış gibi gözüküyor. iki bin yirmi bir M T sıfır yedisinde eski Battlax marka lastiklerin yerine her koşulda maksimum yol tutuş sağlaması için Michelin Pilot Street lastiklerle geliyor arkadaşlar. iki bin yirmi bir M T sıfır yedi yine yüz seksen iki kilogram ağırlığa, yüz kırk santimetre yerden yüksekliğe ve on dört litre depo kapasitesine sahip. Yani bu değerlerde herhangi bir değişiklik söz konusu değil arkadaşlar. Yeni M T sıfır yedi genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Motor ve süspansiyon özellikleri aynı kalmış. Sadece ön far tertibatı değiştirilmiş, sinyaller L E D sinyale dönüştürülmüş, gösterge ekranı renklendirilmiş ve lastikler de daha fazla yol tutuşu için Michelin Pilot Street olarak tercih edilmiş. Fiyat açısından baktığımızda ise yeni M T sıfır yedi yaklaşık yüz dolar zamlanarak yedi bin yedi yüz dolardan satışa çıkması planlanıyor. Fakat bizim ülkemizde sıfır motosiklet fiyatları her ay arttığı için şu fiyata satılabilir diyebilmemiz çok zor arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza destek olmak için videomu beğenip kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.